İlk emzirme hemşiresi geldi ve e, bana dedi ki işte sütünüzü sağmanız gerekiyor. Aa, sağmaya çalışıyorum. Koskoca da bir e, elektronik pompon muymuş neymiş, koca bir şey getirdiler böyle hastaneden. E, süt sağmaya çalışıyorum ama süt diye bir şey yok. Neyse çok böyle minicik, nasıl söyleyeyim size, şöyle belki şu parmağım gibi bir köpük geldi. Allah'ım ben nasıl seviniyorum, süt geldi, süt geldi, süt geldi. Yanımda da bir arkadaşım var. E, hızlı bir şekilde onu e, yoğun bakıma ulaştırmamız gerekiyor diye ben böyle hani bebeklere süt geldi, süt geldi benim yavrularıma diyerek ben e, böyle hani heyecanlı bir şekilde sütü gönderdim. Hemşireler sütü görünce e, benim süt dediğim şeye bu ne demişler tabii ki. E, böyle bir şey ve hani sağmaya devam ettim, vazgeçmedim kesinlikle ve sonrasında süt gönderebildim yetmese de. E, bu benim için çok önemliydi. Ne yaptım? Hatta e, saat kurdum, yani geceleri kalkarak sütümü sağdım. üç saatte bir e, süt gönderdim benim yavrularıma. E, ama neler oldu neler.